bakma sen böyle büyük laflar döküldüğüne dilimden İçimde bir yer var derinlerde oraya bir dokunsan gökyüzü inecek yere yağmurlar çağlayacak uzaklardan bir ses gelse yazık deyiverse, verse içimde yıkılacak dağlar koca bir dev gelip göğsümün tam ortasına oturacak kapkara bulutlar çökecek üzerime. Ruhumun ıssız köşelerinde öksüz bir çocuk ağlayacak. Bakma sen böyle dik duruşuma. Bir el uzansa, dokunu verse içimdeki o yere yılların yorgunluğuyla asırlık bir çınar devrilecek. İçim dışım can kırıkları gibi dökülüp saçılacak sonsuz ve karanlık boşluğa şuracıkta darmadağın olacağım